Deloş, baba Eskişehir'e gidiyor bugün. Günaydın. Günaydın, baba Eskişehir'e gidiyor bugün. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Efe Bey, Ankara'dan geldik hızlı trenle.
Nereden katılıyorsunuz yarışmaya?
Evet, bir eve bakalım.
Eskişehir'in tadına varmaya geldiğinizi duydum.
Evet, evin hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Ki benim Türkiye Top 10 yayıncılar listesine bundan tahmin olarak evet 1 yıl 6 ay sonrasında
Şu şortla mı gireceksin?
A few moments later.
derdine derman Spiderman, derdine derman Spiderman.
Efe, şu arada güzel kafeler gördüm. Adaların yanı mıydı doktorlar bile? Adalar zaten cadde değildi.
Sağ tarafın doktorlar.
He. Adalar demesinin amacı da ortada şey var, öyle mi? Porsuk çayı. Efe ile biz bugün zaten, bugün yarın güzel bir gezi yaparız. Hiçbir düş yarım kalmayacak. Evet. Eskişehir turumuzu başlatıyoruz. Sokakları çok güzel değil mi? Arnavut taşlarıyla birlikte.
Porsuk Nehri tarafında bol bol çekim yaparsınız zaten Efe. Üstünden bir drone uçuralım istersen.
Ama yukarıda uçurursun. Altta hep ağaçlar var böyle porsuğun orada. Çarpar.
Orada şey izin veririm işte.
Kesici var mı bilmiyorum.
Bak şöyle kafeler çok tatlı, gördün mü?
Bu tarz kafeler aşağıda daha var. Yanlarda var. Sollarda var.
Evet. Ne? Pokeball.
Yok tarafı geliyor.
Efe'ye geldim, hızlı trenle geldim. Benim eşimin kardeşi kendisi. Eskişehir'de memur oldu ve şu an burada adalarda böyle bir evde kalıyor birinci katta. Küçük bir ev ama yine çarşıya, merkeze yakın, adalara yakın, doktorlara yakın. Zaten adalarda. 1500 liraya tutmuş. Çok şanslı. Bu üç günü, yani cuma bugün, cumartesi, pazar birlikte takılacağız, eğleneceğiz ve bunları da videoya almayı düşünüyorum. Bu yön Porsuk Çayı'na gidiyor zaten. Şurası direkt Porsuk Çayı. Evi de bu arada çok güzel bir yerde. Porsuk Çayı. Zaten gar oradaydı, tren garı. Doktorlar falan da arkasında olması lazım. Evet Efe Bey, burada ölümsüz bir anı bırakıyorum.
Evet.
Eren de bugün gidecek ama
Kardeşim ben bugün gidiyorum.
Kaç gündür buradasın Eren sen?
Saat 2'de. Pazar günü geldim buraya sabah saat 8'den beri.
O Eskişehirli oldu.
Pazardan Cuma'ya kadar burada mısın sen?
Hala buradayım.
Süper, memnun kaldın mı?
Bir hafta oldu, çok güzel memleket. Tavsiye ederim gençler.
Tavsiye ediyor musun? İyi bakalım.
İşte yaşlandı.
Ya memur olan kardeşimiz bu.
Bizi de hasta etti.
Gerçi bu da memur zaten de. Biri Adalet Bakanlığı, bir İçişleri Bakanlığı. Onun olaya bak. <laughs> Biri de Milli Eğitim Bakanlığı.
Bir de Milli Eğitim Bakanlığı'nda
Üç kardeş, üçü de memur. Bu 3 gün sendeyiz. Artık bizi gezdireceksin.
Tabii ki.
Tamam mı? Şimdi nereye gidiyoruz?
Her yeri gezdireceğim.
İlk durağımız neresi?
İlk durağım sizi kendi çalıştığım yerde bir kahvaltı ısmarlayacağım.
Evet, iş yerin nerede? Valilikte miydi burada?
Valilikte, evet. Valiliğin kendi çay bahçesinde size bir kahvaltı yedireceğim.
Vali.
Ki bir tadına varın.
Size derken? Ha, abin de bana bahsediyorsun.
Şehrin kanının aktığı yer valiliktir.
<laughs> Cidden konumu güzel diyorlar, doğru mu valinin?
Evet. Evet. Her yere gidebiliyorsun.
Buradan yürüyerek gidebiliyoruz.
Tabii ki. Genellikle yabancı isimli oluyor. Hani böyle eski görünümlü olduğuna bakmayın.
Çağdaş ve modern diyorsun yani. Zaten öğrencilerden dolayı.
Evet, gayet. Yani çok bir muhatabım olmadı ama herkes kendi halinde, standart şehir hayatı.
Yani en az. Yani kimse kimseye karışmıyor.
Evet, çok da söylenecek bir şey yok aslında.
İyi bak.
Doktorlar Caddesi'ne çıkan yol.
Ha, burası ana cadde işte.
Evet.
Peki. Şimdi şurası valilik, Eskişehir Valiliği.
Evet.
Senin çalıştığın yer neresi?
Şu an sayın valilerimiz, uçaklar çok saçma.
Biz geldik ya bizim şerefimize.
devamlı F-16 yaşıyor.
Bile kapatamamış bu uçak sesini
O yüzden.
Orada hep onlar
ama çok büyük bir ses bu yani.
Hep bu gelişiyor mu?
Sürekli geçiyor. Bir günde rahat 4-5 kere geçiyor en az.
bak şöyle protokol arabalarını.
Evet, sen öğlenleri buraya mı geliyorsun? Burası sizin çay bahçeniz.
Öğlenleri buraya gelip biraz mola veriyoruz.
Sahibin de burada.
Hangisi ev sahibi?
Sumay abla da burada.
Bir şey söyleyeyim, bir şey söyle.
O abla mı?
Buranın reisidir.
Öyle mi?
Evet.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk abi. Tostun meşhurmuş, öyle diyorlar.
Yaparız, acılı olur.
Acı acı ben yiyemiyorum abi ya.
Tamam, sade yapayım o zaman. Karışık olsun, sade kaçalım.
Karışık karışık olsun.
Tamam.
Karışık torpilli.
Tamam hocam.
Efendim bir ütüsü kaldı o kadar. Ütüsünün de.
Ev sahibi de bu ablaymış. İçerideki ablaymış. Ev sahibini de görmüş olduk Efe.
Evet.
Paket.
Zaten bol bol görürsünüz çünkü benim iş saatimi beklemek zorundasınız.
Burada mı? Abla burayı işletiyor mu?
Burayı işletiyor. Bir de Tarım Orman Bakanlığı ya da başka bir bakanlıkta bir tane daha böyle binanın içerisinde kahve gibi bir yer var.
Anladım.
Orada aynen.
İşletmeci yani değil mi? Burayla alakası yok yani. Valilikle bir alakası yok. Sadece işletmeciliğini yapıyor.
Evet, işletmeci. Düz hava parasıyla.
Ya sadece tost yapması ama ne bileyim başka şeyler de yapsa gidermiş.
Ya yazın köfte möfte çıkıyor.
Ramazan diye mi?
Şimdi Ramazan şey. Yazın buralar full dolu oluyor. Yer kalmıyor.
Tosun düşer onların.
<laughs>
<laughs> Bakıyor ciddi. Evet. Tost güzelmiş.
Efe burada bir sürü böyle habire uçak F-16 gidiyor. Onun olayı ne? Çok ses yapıyor çünkü.
Bunu ben araştırmıştım. 3 tane üniversite şikayetçi oluyorlar. Eskişehir'deki üniversiteler küçük üniversiteler değil zaten. Ona rağmen çok haydaya almıyorlar. Çünkü ses gerçekten böyle beyninizin içinden geçen bir ses.
Rahatsız ediyor ya. Bayağı habire.
Desibeli inanılmaz yüksek bir ses. Zaten gözle görülebilir alçaklıkta uçuyorlar.
Evet, Efe Bey'in masası burasıymış. Burası gelen evrak mı Efe şimdi?
Burası gelen evrak. Evet. Şu anda 5 kişiyiz. Bir kişiyiz.
O halde
Evet. Cuma'ya denk geldik.
yanı başımızdaki komşumuzun eğer biz varlıklıysak bize ihtiyacı varsa yanı başımızdaki komşumuzu ne yapacağız?
Evet, şimdi Porsuk Çayı'na gidiyoruz. Porsuk Çayı'nda eğer drone'la bize izin verirlerse drone'la birazcık görüntü almaya çalışacağız. Tren garı ileriden solda kalıyor. Ben gelirken oradan geldim.
Hani
Dayı burnunu karıştırırken yakalandı bize.
<laughs> şok şok şok.
Böyle bak. Burada kahveciler mi var böyle?
Evet, böyle tatlı, minnak kahvecilerimiz var.
Splash.
Hani canın sıkıldı, kafanı dağıtmak istedin.
Evin önü.
Matmazel bir gün
Ya çok güzel. Şurada evin var. Burada da kahvecilerim var. Ne olsun?
Burada Porsuk Nehri.
Kim tiyatro, kim kafe. Pokemon, VR Station. Ama VR stüdyosu varmış.
Saat
Saat 14:42. 2, 3'e 20 var işte. Baksana şuraya, eskimiş bir yer gibi. Çok tatlı yapmışlar ya. Çok güzel değil mi? Evet, Porsuk Çayı'nın olduğu caddeye çıktık. Yani bu taraftan geldik.
transfer ettik, eniştem geldi.
Yani Eskişehir'i bilenler zaten biliyordur. Porsuk Çayı'nın kenarında kafeler var. Yemek yiyebileceğiniz, kahve, çay içebileceğiniz mekanlar var. Burası da meşhur Porsuk Çayı. Buralara genelde oturuyorlar. Porsuk Çayı çok pis duruyor bu arada.
Alacağız alıyorlar.
Şöyle bir tur atalım mı? Ha, drone'u burada bir yerde uçursak uçurabilir miyiz?
Atalım, güzel olur.
Bilmiyorum, yasak mı değil mi onu da bilmiyorum da.
Düşürmeyelim de nehrin içine.
Yok, düşürmeyiz. Herkes kendi kafasında. Arena.
Mesela Arena Kafe.
İşte buradan bir yere geldik ama nereye geldiğimizi hatırlamıyorum. Zaten bura boylu boyunca hep kafe olması lazım.
Kesinlikle.
Şuralara oturanlar oluyordu. Yasak mı artık?
Yo, yasak değil ama yazı bekliyorlar galiba.
Bir burası var. Bir adaları var. Adalar burası zaten.
Hı hı. Doktorlar.
Doktorlar 2 Eylül.
O kadar.
O kadar mı?
<laughs> Şu anlık bu kadar. Elimizde olanlar.
Şu dönemde dışarıda yemek yemek gerçekten çok maliyetli. En az minimum menü 70 lira. 50 liraya menü bulamazsın bile yani.
Evet, Efe drone görüntüsü aldı şu an burada. 23 Nisan kutlamaları. Efe Bey, burada da bir drone alalım. Böyle bir kahveciye oturduk şimdi. Blossom, Blossom nasıl okunuyorsa artık. Evet, yine bir uçak. Efe. Ne vermiş hocam?
Mango ananas var, bir de karadut renk var.
Ne?
He, çok güzel. Ben mango ananas alıyorum.
Coffee. Nut var. Ben de mango ananas aldım.
Altına sıçma! Sıçma! Ne diyor baba, çığlık atıyor! Ağzını burada kırdı diyor mu? Bahadır Bey'dir. Herkes çok mutlu.
Selamünaleyküm kardeş. Nergis seni 5 yaptım. 5. Nergis. Senin gibi 4 tane var bende.
Instagram'da hiç böyle değildin gülüm. Erik gibi kütür kütür fotoğraflar.
Senin gibi kütür kütürleri de var.
Evet, herkesin oturduğu şu an yerde dinleniyoruz çimlerde. Sodalarımızı aldık. Çok uslu bir şekilde.
Tiyatroyu hazmedebilmek adına.
<laughs> Evet, çok güzeldi ama birazcık boğuktu ortam. Ama çok güzeldi. Çok eğlendirdiler. Evet.
Efe Bey sandviç ekmeği almış, domates almış. Evet, domates, sandviç ekmeği, iki tane de normal ekmek almış. Kaç para ödedin?
30 lira.
30 lira.
<laughs> Evet.
Çok güzel ya. Domatese bak. Ülkemdeki domatese verdiğim paraya bak.
<laughs>
Şimdi burada bir kahvaltı hazırlayacağız. Millet Bahçesi'nde.
İnsanlar oturuyor çimlere, bir güzel oynuyorlar.
Ah.
Oturuyorlar. Şimdi biz de alacağız sandviçimizi. Hayvan gibi oburixlik yapacağız.
İyi hadi bakalım. Bugün planımız şöyle. Burada Millet Bahçesi varmış. Böyle insanların sanırım Eskişehir Spor Stadyumu'nun olduğu yer. Orada oturup sandviçlerimizi yiyeceğiz. Ondan sonra spontane gelişecek. Normalde bu Eskişehir'de gidilebilecek Sazova'dır, şurasıdır, burasıdır. Oralara gitmeyi düşünüyordum ama zaten oralar çok klişe olmuş. O yüzden sadece böyle bir aile vlogu. Evet, hava bugün de güzel. Zaten ben gelmeden önce bakmıştım. Hava durumu bu iki gün boyunca 22 derecenin üstünde olacak. Bu da zaten yeterli. Sadece Eskişehir'de şöyle bir sıkıntı var. Sürekli uçaklar uçuyor ve çok ses yapıyor jetler. F-16'lar. Onun biraz sesi rahatsız ediyor. Bir de rüzgarı biraz fazla. Sıralamaya baktığım zaman böyle kitapçılar, kitap kahve tarzındaki mekanlar çok fazla puan almış. Burada mesela tiyatro gösterisi varmış, doğaçlama eğitimi varmış alt katında. Evet, böyle bir mekanda oturdum şimdi. Bir kahve içelim. Güne de kahveyle başlayalım. Daha sonra artık aktivitelerimizi yapmaya devam ederiz. Bu biz şurayı ayarlayalım. Şöyle koyalım. Kızımla birlikte. Babasının balığı, babacığım, Derin. Bak bak Derin bizim gözlüklere bakarak. Hani bakalım Deroş'un gözlüğü nerede? Bir de sen tak. Oho, Deroş. <laughs> Senin gözlüğünü yesinler ya. Maviş gülüyor bak bir de. Evet. Elektrikli miymiş? <laughs> Tüplü çalışıyor. İçinde tüp var. <laughs> Yalnız iyi kalabalık var Efe.
Baya.
Evet. İstanbul'un İstiklal Caddesi, İzmir'in Karşıyaka'daki o büyük caddesi vesaire vesaire olarak benzetilebilir burası.
İyi acıktık ha.
Abi sağ olsun anlatıyor şu an Efe'ye.
Şimdi şu karşımıza gördüğümüz heykel marangozculuk olsun, Eskişehirspor'un futbolcuları olsun, hekimlerimiz olsun, onları temsil ediyor.
Onları ifade ediyor. Evet, o arkada, tamam.
Kurtuluş Savaşı'nı temsil ediyor. Şu arka taraftaki heykelde
Elinde meşale var.
Üniversiteleri temsil ediyor gibi diyebiliriz aslında. Eğitimi temsil ediyor.
Ben Eskişehir'e gelmemdeki amaç işte Efe'nin buraya yerleşmesi. Yaklaşık bir ay oldu Efe buraya geleli. Ama evi falan anca tuttular. Kendi evine geçti. Adalarda çok güzel şans eseri bir ev tuttu. Evet, Reşadiye Camii Odunpazarı'nda bulunuyor.
Gelişerek de varamaz.
Evet, Millet Bahçesi'ne gelmiş bulunmaktayız.
Şuraya geçebilirsek sağ alsak eğer orada dururuz.
Orada ne var ki? Çocuklara kutlama yapıyorlar herhalde. Evet, gölge bir yer bulduk. İnsanların pek de görüp canını çekeceği bir yer de değil muhtemelen. Eskişehir'in meşhur suyu, her yerde bu var. Kalabak suyu. Sandviçlerimizi de çıkaralım. Güzel hazırlamışım bak.
<laughs> Ya
Yeni anladı arkadaş sağ olsun. Bak ilerideki evler. Şu kırmızı var ya, turuncu. Gördün mü? Orası. Evet, martımızı bırakıyoruz. Şimdi Odunpazarı evleri de burada gördüğünüz evler.
Renk farklı.
Burada drone uçurursak güzel olur ama biliyor musun? Şimdi Odunpazarı'nın en üstünde şelale diye bir yer var.
Oraya
Yani biz yürüyerek gidiyorduk. Çok yorucu değil de. Yani yarım saat bir tırmanıyorsunuz. Ama manzarası güzel. Hatta mezarlıktan falan geçiyorsun oraya giderken Efe. Ama değer mi? Değer. Eğer gezmeyi, yürümeyi seviyorsanız değer. Evet. Ahmet.
Kim yazmış, kim çizmiş, kim basmış belli değil.
Evet, burası da El Sanatları Çarşısı. Odunpazarı'na bağlı yine. Bak bunlar hepsi taşıyla yapılıyor Efe.
Bu çocuklar şimdi zamanın çocukları.
Evet.
Her şeyi biliyorlar.
Oo, çok akıllılar.
Oyun indiriyorlar, oynuyorlar. Ben gördüm kaç kere.
Eski çocuklar böyle utangaç olurdu.
3 yaşında. Şeyden Google Market'e giriyor, oyun indiriyor. Diyor, sevmedim diyor, siliyor bir daha indiriyor.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Görüşmek üzere abi. Kendine çok iyi bak. Şimdi bizim bu gördüğümüz yerin adı neydi?
Nasıl yani?
Gördüğümüz yerin burasının adı neydi? El Sanatları Çarşısı. Atlıhan.
Her sanatlar.
Şey geldi değil mi aklına? Ankara'da gezerken sen Ankara Kalesi videomuzdaki yerler gibi.
Tabii canım.
Ay şu köşe ne güzel olmuş. Bu arada buranın çiğ böreği meşhur. Ben çok sevmiyorum ama Eskişehir'in özellikle Odunpazarı bölgesinde çiğ börek meşhur. Özellikle o Şelale kafede de. Ama genel olarak çiğ börek üzerine buradaki yerler herhalde. Tatlı mekanlar. Karşıdaki nasıl? Efe Bey ile birlikte kahve.
Görüntüsü gayet güzel.
Tadı da güzeldir. Öyle bir yerde oturuyoruz. Ne güzel bir kahveciymiş burası. Burada da kahvaltıcıymış. Yüksek puan alan yerlerden biri de bu uçurtmaydı ben baktığımda. Ha, çok tatlıymış. YouTube'da bir arkadaş vardı. Eskişehir'in bir köyünde yaşıyor. Çobanlık yapıyor. Orhun Topkaya isimli. Onun da geldiği civcivci. Sesten tanırsınız diyordu. Evet, artık veda vakti. Şimdi kısaca gayet güzel zaman geçirdim. Benim için verimli birkaç gün oldu. Bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Umarım kendime iyi bir anı biriktirmişimdir. İzlediğiniz için de size teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.